Abi korku oyunları çok seviliyor.
Evet.
Hala yapılıyor.
Ben de çok severim.
Ben çok sevmiyorum.
Evet.
Korkuyorum çünkü. Indie bir developer korku oyunlarına yönelmeli mi? Development açısından yapması nasıl? Daha mı kolay, daha mı zor? Ve pazarlaması mümkün mü?
Hmm. Tamam, bunların hepsine değineceğiz bu videoda efendim. <laughs>
<laughs>
Her oyunun kitlesi eşit değil. Bir kere oyunlar türlerine, tarzlarına, mekaniklerine göre ayrılıyorlar. Bunların her birinin pastada pazar payı var. Ve bu pazar paylarından dolayı da bu oyunlar da sevildiği için hala günümüzde yapılmaya devam ediyorlar. Bu tarzın bir kitlesi var. Bu korku filminde de sinemadan bilirsin.
Tabii tabii.
Bu tarzı oynamak isteyen insanlar var. Ya deneyimlemek, izlemek isteyen insanlar var. Şimdi Resident Evil'da büyük bir başarı elde edildi. 2, 2, yani bir de aslında başarılı oyun da 2 ve sonrası çok büyük bir başarı elde etti. Hatta bu remake'lerin gelmesiyle de bu türün aslında ne kadar alıcısının olduğunu, single player olmasına rağmen, survivor horror olmasına rağmen ne kadar büyük bir kitleyle hala oynandığını da ispat etmiş oldu adamlar.
Hı hı. Ve dolayısıyla ilk çıktığı zaman da o türde bir ilgi ve piyasa oluşturduğu için sektörü de etkiledi.
Değil mi? Hı hı.
Aynen Matrix gibi. Yani siz çok iyi bir iş yaparsanız onun türü, tekniği neyse benzeri birçok işte lokmacılar gibi birçok iş yapılıyor.
Evet. Tabii tabii.
Şimdi de remake'lerden dolayı tekrar diyorsun bir rağbet görmeye başladı.
Tabii.
Ama her zaman belli bir kitlesi var.
Aynen öyle. Hı hı.
Her oyun türünde, her film türünde olduğu gibi aslında ben oynamayı sevmesem de korku oyunlarını özellikle hani Village yine benim için oynanabilir bir oyundu da 7.
Aynen.
oyun hani sürekli kendime küfrederek oynadım. Hani niye oynuyorum, niye yaptınız bunu diye. Şeyi çok daha iyi görebiliyorum. Hep bu kanalda dediğin gibi konuşuyoruz ya. Oyunlar sinemadan interaktif oldukları için daha etkileyici görünüyor.
Evet.
Benim düşüncem o, bizim düşüncemiz o. Korku oyunlarında bunu en üst seviyede hissettiğimi düşünüyorum.
Evet.
Çünkü yani kapıyı açmak istemiyorum. Arkadan bir gıcırtı geliyor ve benim gitmem lazım. Gerçekten oyunların gerçek gücünü bana hissettiriyor korku oyunları.
Aslında deneysel olarak şu yaptıkları sonra iptal ettikleri P.T projesi vardı. Hideo'nun başında olduğu, Hideo Kojima'nın başında olduğu.
Hı hı.
O proje mesela çıksaydı bir devrim yapacaktı tekrardan bu türle ilgili. Ama proje iptal olduğu için biz onu göremedik. Onun hatta iptal olmasından sonra ona yakın oyunlar da çıktı.
Hı hı.
Mesela indie developerların yaptığı oyunlar çıktı. Mesela bu türde enteresan bir şey söyleyeyim development olarak. Şimdi Last of Us falan gibi oyunları, Resident Evil'ın remake'lerini bir kenara koyalım.
Tamam.
Bu tür oyunu yapmak diğer oyun tarzı mesela bir açık dünya yapmaya göre, ne bileyim bir online multiplayer kapışma oyununa yapmaya göre daha basit aslında yapım aşamaları.
Daha az bir development gerektiriyor ama titiz bir development gerektirdiğini düşünüyorum.
Evet. E tabii ki. E tabii ki. Ya şimdi şöyle, yapmak istediğin atmosferi kullanıcıya geçirmen gerekiyor. Bu da sinemacılık gerektiriyor, anladın mı? Yani bir sinematografi yani bilmen gerekiyor.
Sinematografi bilmek gerekiyor.
Senaryonla, anlattığın şeyle, oyunun gameplay ile bunun uyuşması gerekiyor.
Kadrajlarınla
Çünkü senin adamı germen gerekiyor. Bunun için de biliyorsun belli şeyler vardır. Müzik, sahne tasarımı gibi şeylerle atmosferi oluşturman gerekiyor.
atmosferi oluşturacak.
Şimdi buralarda eksiklik oluyor aslında indie projelerde. Mesela bir örnekte şeye vereyim. Karakter tasarımlarına indie oldukları için fazla abanamıyorlar.
Atmosferi genelde ses efektleriyle veya basit animasyonlarla veya jump scare sahnelerle yapmaya çalışıyorlar ama daha iyi bir kurguyla yapılabilir. Buna örnek aslında PT'dir. P.T bence bir developer'ın, kesinlikle bu işlere girmek isteyen bir insanın incelemesi gereken bir projedir.
Indie. Evet.
Çünkü PT'de dikkat edersen tek bir mekan var. O mekanı yapmak bir şey değil. O mekanı oturursun bir ayda yaparsın. Ama oradaki mesela koridorların loop etmesi, her loop'ta farklı bir döngüye girmesi oyunun, o döngüye göre bir senaryonun anlatılması gibi durumlar vardı ilk açılış sekansında. Zaten onu da demo olarak yayınladılar. Bence indie developerlar kesinlikle bu oyunu alıcı gözle, adamın ne yapmaya çalıştığını, nasıl gerdiğini, neden gerildiklerini araştırmaları gerekiyor. Ben hep bazen bu işlerin aslında bilimsel bir tarafı var. Bilimsel araştırma yapılıyor bu işlerle ilgili diye bazı örnekler veriyorum ya. Mesela örnek geçen gün mevzu bahis açıldığı için buna da bağlayacağım. Bir günde sosyal medyaya girme oranını söylemiştim. Hatırlıyor musun? 150 kere sosyal medyaya giriliyor.
Ortalama bir insan günlük 150 kere.
Evet. Buradaki tasarımlara dikkat edersen sonsuz tasarım deniyor bunların isimlerine.
Hı hı.
Sürekli bitmeden sürekli bir haber geliyor, işte yeni bir post geliyor falan ve bitmiyor bu postlar. Hiçbir şekilde sonunu göremiyorsun postun. Bu sonsuz döngü beyinde dopamin salgısına yol açıyor. Ve seni orada tutuyor. Bu sonsuz döngüye sokuyor beyni. Çünkü beyin bir şeyde anlatmıştık. Paternleri çok hızlı yakalamaya odaklı ve yakaladığında da sıkılan bir şey beyin. Anladın mı? Bunun için oyunlarda da belli core gameplay anlattık. Burada birçok şey anlattık. Belli paternler var. Senin bu paternleri olması mecbursa sisteminde bu paternleri yumuşatman, sanki bunu mantıklı bir şeye bağlıyormuş gibi gözükmen gerekiyor. Şimdi biz burada AAA'lerden bahsederken genelde bazı projeleri hep kenar arkası yapın çocuklar. Bunlar indie developerları ilgilendirmez. Bunlar çok büyük stüdyolar falan gibi söylüyorum. Çünkü sebebi şu. Mesela Last of Us'ı bir indie projeyle kıyaslayamazsın. Çünkü Last of Us'ın sadece karakter yürütme mekaniği. Aynı şekilde Resident Evil'da da bu böyle. Karakter yürütme mekaniğini yapmak çok zor. Hem bunun için çok iyi motion capture donanımları, hem face motion capture, hem bu işi çok iyi bilen ve loop ettiren, yani bu kesilen motion capture'ları temizleyen çok profesyonel elemanlarla çalışmak gerekiyor. Yani biz şimdi indie bir proje yapacaksak genelde dikkat edersen indie korku oyunları first person'dır. Sebebi ne? Çünkü eğer sen third person bir oyun yapacaksan, karakteri ön plana koyacaksan, size her zaman ne diyorum? İlk baktığın şey nedir oyun açıldığında?
Oynadığın karakter.
Karakterdir. Ve neye kadar bu böyle sürer? Oyunun sonuna kadar. Eğer senin karakterin iyi değilse bu grafik, hareket, her şeyini topla.
Evet.
Sesi, bilmem neyi. Aklına ne geliyorsa karakter dediğim zaman karakterle ilgili her şey. Texture'ı, üzerine düşen dekal, ondan sonra her şeyi.
Face capture'ı. Hı hı.
Bunun iyi olması gerekiyor. Mesela buna bir örnek şöyle bir çalışma yapabilirler. Bir oyuna bakarken karakteri kapatsınlar.
Bir tane şöyle. Bir box çizsinler karakterin olduğu yere. After Effects'te veya şeyde, Premiere'de. Oyunu öyle izlesinler. Oyuna baksınlar. Adam environment'ı nasıl çözmüş? Atmosferi nasıl yapmış? Karakteri koyarsan çünkü odağın ona gittiği için tamamen oyundan aslında environment'tan bir yerde kopuyorsun sen. Yani environment kötü olması, iyi olması seni çok ilgilendirmemeye başlıyor.
Evet. Kıyıda köşede kötü yapılmış propları görmüyorsun bile.
Göremezsin. Tabii. Veya environment teknolojisiyle alakalı ne kadar teknoloji geliştirmiş adamlar, ne kadar environment bize etkileşim yapıyor, biz environment'a etkileşim yapıyoruz. Bunlar gözünden kaçıyor. Buradan da gene serinin başına korku oyunlarını veya gerilim, survival horror dediğimiz oyunlara bağlayacak olursak sistemi, bunları yapmak diğer oyunları yapmaktan gördüğü gibi kaçılabilirse bazı yerlerden daha basit. Mesela örneğin karakter yapmazsan first person yapabilirsin.
Hı hı.
Tamam mı? Ama first person yaparsan da şu anlattığımız kurgudan kaçtığın için şunu çok iyi yapman gerekiyor. Enemy'leri, yani düşman ne olacaksa, yaratık, zombi vesaire vesaire. Ne olacaksa senin senaryonda bunun çok iyi olması gerekiyor. Şimdi senin demek ki karakterle ilgili bir çalışma yapman gerekiyor, değil mi? Ya veya ekibinde bunu çözebilecek iyi bir adamın olması gerekiyor, değil mi? Çünkü ben neden korkacağım ki? Karakterlerden korkmayacağım, environment'tan korkmayacağım, seslerden korkmayacağım. Gerilmeyeceksem niye?
Korku oyunu bu, korkmuyorum.
Yani direkt düştün.
Evet.
Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor.
Eyvallah.
Development olarak da.
Yani aslında şimdi böyle konuşunca P.T örneği burada çok iyi. Hakikaten P.T böyle şey. İlk uzun metrajını çeken yönetmen filmi gibi bir oyun. Yani Kojima zaten Kojima, o ayrı bir mesele ama tek mekanda geçiyor ve bu aslında sana müthiş bir kolaylık sağlıyor.
Evet. Hı hı.
Ama anlatmak istediğini, yaşatmak istediğin deneyimi karşı tarafa aktarmak için de çok sınırlı bir imkanın var.
Hı hı.
Böyle de bir problemi var. O yüzden yani aslında indie'ler için çok güzel bir örnek dediğin gibi. Çünkü hani development'ını daha basit tutup o basitliğin içinde çok etkili bir deneyim yaşatabilirsen işte gerçekten iyi bir oyun yapıyorsun demektir. İleride imkanı büyütürsün vesaire, daha farklı bir şey yaparsın ama korku oyunları yine doğası gereği daha klostrofobik şeyler oluyorlar.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Yani öyle de bir durum var zaten.
Daha kapalı mekanlar, baskın, kan revan, işte ses efektleriyle yani mesela abandoned mekanlar, yani böyle terk edilmiş, izbe, kuytu köşe mekanlar.
Aynen. Aynen. Hı hı. Hı hı.
Çünkü niye? Seni o psikolojiye sokuyor, o klostrofobik atmosfere sokuyor seni.
Aynen.
Korkutmak istiyor adam çünkü düşünsene cillop gibi bir yerde zor korkarsın.
Tabii.
Daha şeye göre. Yani aydınlık değildir, biraz daha karanlıktır falan filan. Ya bunların kırıldığı şeyler de olur. Bunlar da çok önemli.
Tabii bunların hiçbiri kural değil. Sinemada da olduğu gibi oyunda da öyle.
Kural değil. Aynen öyle.
Yani yedirebiliyorsan projeye kural diye bir şey yok.
Aynen.
Hepsini kırabilirsin.
Kural diye bir şey yok. Burada bir Rezi'ye de bir bağlantı yapayım. P.T'ye örnek verdik ya. Mesela Rezi'ye de tersten bir örnek vereyim.
Hı hı.
Şimdi Rezi'ye dikkat edersen karakterler nasıllar? Tiponomileri, face segmentasyon dağılımları, motion capture'ları, saç detayları, yüz mimikleri nasıllar?
Müthişler. Hele remake'lerde aklımızı alıyor.
Değil mi? Ha, eleştirilemeyecek kadar iyiler.
Aynen öyle.
Tamam mı?
Şey karakter hareketleri diyor. Mesela Rezi ile ilgili enteresan bir şey söyleyeyim sana. Tam kapıdan çıkarken bir yerde trende Resident Evil 3'ün remake'inde trenden çıkarken oyunu oynuyoruz. Dedim ki dur. Trenin kapısından çıkarken bekle bakayım. Sağa sola dön. Ne oluyor? Kapıya elini yaslıyor. Kapının ne oluyor? Bak bunun için sadece abi adam development yapmış. Development yapmış. Yani kapının orada mıyım? Hangi kapıdayım? Bu kapıdaysam şöyle yapayım, bu kapıdaysam şöyle yapayım. Veya şeyde Last of Us'tan bir örnek vereyim. Last of Us'ta geri geri gidiyorsun, silahı çeviriyorsun, döndürüyorsun, ne oluyor? Hareketlerin hepsi blend. Her hareket için motion capture alınmış. Üzerine blendleri çok güzel bir şekilde verilmiş. Hareketler hiçbir yerde patlamıyorlar. Her şey yumuşak bir şekilde geçiyor. Bu indie projede seni çok zorlayacak bir şey işte. Değil mi?
Tabii bu kadar detaya indiğin zaman bitiremezsin.
Evet.
Az bir ekiple, az bir parayla bitmez o oyun.
Heh, aynen. Veya profesyoneliteden dolayı zaten yapsam bile güzel gözükmeyeceği için insanlar bakıp senin emeğini anlayamayacakları için, development'ı tartamadığı için insanlar derler ki ya bu güzel gözükmüyor derler, atarlar.
Evet.
Yani velhasıl kelam korku oyunlarında yapımında gördüğün gibi 100 de var, 50 de var. Kademeleniyor iş, her işte olduğu gibi.
Hı hı.
Sen kafa attığın yeri her zaman söylüyorum çok iyi belirlemen gerekiyor.
Bir de az önce de konuştuk. Yani gerçekten korku oyunları yani korkma duygusundan ötürü olduğunu düşünüyorum ama interaktif etkileyiciliği çok üst düzeye çıkarıyor. Ben yani hiçbir oyunda hani o kadar etkilenmiyorum.
Birden 100'e çıkartıyor.
Hani çok mesela Uncharted çok güzel aksiyonu var ya da işte Last of Us tam korku oyunu gibi değil.
Evet.
Hani çok güzel bir hikayesi var, çok etkiliyor.
Ama acayip geriyor adamı.
Tabii Joel'ın bakışları kursağını düğümlüyor vesaire ama yani bir Resident Evil 7'yi oynadığımda o evin içinde yani o kapıyı açamıyorum mesela, kaydettim durayım yani kulaklıkları ben zaten şey yapıyorum. Şuradan böyle sarkıtıyorum. Uzaktan duymaya çalışıyorum ayak seslerini bilmem neleri.
Evet.
Yani hep burada konuştuğumuz sinemanın daha yani bir tık üzerinde olduğunu düşündüğüm nokta burası oyunlarda. Yani korku filminde filme devam edememe nadir bir durum yani. İzlersin, korkarsın, rüyana girer bilmem ne vesaire.
Evet.
Burada yani sahneyi devam ettiremiyorsun ve durduğunda daha kötü. Yani aslında korkularınla yüzleşme gibi bir yeteneği bile var bu oyunların. Senaryolarını yazmak, yani burayı şimdi biraz ayrı tutacağım. Korku oyunlarının senaryosuna baktığım zaman çok da önemsenmediğini görüyorum. Hani mantıksal olması vesaire bunları çok fazla konuştuk.
Evet tabii.
Hatta son Village'de de konuştuk.
Hı.
Yani hani çok önemsemiyor adam. Böyle diyor ve geçiyor. Sen inan inanma. Aslında inandırıcı olsa oyuncular pek buranın üzerine düşünmüyorlar. Etkileyiciliği çok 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 daha fazla yukarı kaldıracakken hani onunla uğraşmıyorlar.
Evet.
Biz oyun oynatacağız diyorlar.
Evet.
Ama senaryolu bir eyvallah tamam bir şey demiyorum.
Just a game man.
Sakin olsun. Hani Just a Game Man Derneği <laughs> sakin olsun ama yani senaryosu da işte seni gerçekten işte Last of Us gibi mantıklı bir şekilde etkilediğinde o zaman bambaşka bir hale geliyor.
Bambaşka bir şey oluyor. Başyapıt oluyor işte.
Aynen öyle. Aynen öyle oluyor.
Bir de korku oyunlarında enteresan bir şey söyleyeyim mi? Korku oyunlarında gördüğüm bir şey söyleyeyim. Tutmuş oyunlarda kafam bir analiz yaptı.
Duygusal olanlarda mesela hem korku oyunu ama içinde duygusal bir atmosfer var. Olanlar daha çok insanlara böyle etki ediyorlar. Yani örnek mesela sadece Scare Jump bir oyun mu? Yoksa mesela örnek, yani Last of Us gene örnek değil de aklıma başka oyunun gelmediği için söylüyorum. İçinde duygu olan bir gerilim oyunu mu? Kesinlikle içinde duygu olan bir gerilim oyunu derim.
Evet.
Anladın mı? Aslında burada yapacak arkadaşlara da bir tavsiye. Kesinlikle duygusal bağı olan bir şey olması senaryo ile ilgili ve gameplay'in de ilerleyişiyle ilgili onları bir adım ileri getireceğini düşünüyorum projelerinde.
Tabii yani sonuçta özdeşim kurduran en önemli şeylerden biri senaryo ve bunun üzerine düştüğün zaman özdeşim kurdurabilmiş olursun.
Hı hı.
Yoksa bir senaryomuz var, öyle oldu, böyle oldu. Şimdi hadi şu adamı vur.
Vur.
Öyle özdeşim kurdurmuyor.
Evet.
Ama yine oyunu zevkli hale getirebilir. Bunu zaten başka videolarda da fazlaca konuştuk. Senin bahsettiğin şey vardı mesela P.T'den ötürü. Korku oyunu yapmakta, yani aslında bütün oyunlarda öyle ama atmosferi oluşturabilmek için sinematografi bilmek gerek dedin. Aslında onu biraz açarsak yani çok detay tasarımlar yapman gerekiyor.
Evet.
Adam yürüdüğünde o tahtanın çıkaracağı ses, ya mesela korku sound effect oluşturmak bambaşka bir endüstri gibi bir şey zaten Hollywood'da.
Tabii. Tabii. Foleyleri falan hep farklı.
Aynen. Yani o karanlık atmosferi oluşturmak dediğin gibi normal günlük yani şöyle bir havada korkutucu bir şey yapmak zordur. Bunları oluşturmak için biraz sinematografi de bilmek gerekiyor.
Tabii. Yani ters ışıktır bilmem nedir. Hani senin anlatmak istediğin, geçirmek istediğin duyguya göre ki mekanın seçimi, karakterin diyaloğu, ruh hali filan hani onların artarak gitmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bir de karakterin de bir yerde hani özgüven oluşuyor ya mesela oyunun sonuna göre senaryo açılıyor falan, sen de öğrenmiş oluyorsun, güya karakter de öğrenmiş oluyor ya.
Hı hı.
Hani onun o senaryo yükselişi dediğimiz şeyi onları düzgün vermen gerekiyor. Yavaş yavaş vermen gerekiyor gibi gibi durumlar var. Korku oyununda mesela biz şimdi hep şey düşünüyoruz ya, hani development olarak da düşünüyoruz ya işleri. Şimdi development'a girip çıkıyorum aralarda. Sebebi şu. Çünkü aslında burada bir boşluk görüyor benim kafam. Yani development olarak yapılması gereken şeyler var korku oyunlarında. Aslında bize bu P.T'de ayan oldu. Olması gerekiyordu sektör için ama oyun yapılmadı nedense. Bilmiyorum neden olduğunu.
Hı hı.
Kesinlikle ticari olarak doğru bir hamle olarak düşünüyorum oradaki hamleyi. Onun için böyle development'tan falan bahsediyorum. Mesela İl diye bir oyun gördük. Aslında gösterdiler.
Aynen konuştuk.
Aslında oyun değildi.
Kanalda da videosu var.
Ben orada da söyledim. O bir sinematik gibi bir şey.
Hı hı.
Unreal'da yapılmış. Oyun yok ama ne kadar etkileyici değil mi? Şey olarak.
Aynen öyle.
Aslında bu da bize şeyi götürüyor gene. Başında söylediğim şeye götürüyor. Aslında orada bir boşluk var. Onu değerlendiren adam satacak abi. Ticari olarak da başarılı olacak. Düzgün bir development yaparsa gibi bir durum var diyeyim.
Ve gidelim.
Ve kapatalım.